Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Impostor Beta'nın ikinci bölümünü çekiyorum. Oyun az önce başlamıştı. Ben de dedim madem birinci bölümünü çektim, ikinci bölümünü de çekeyim dedim. Evet, çık. Çık ula. Kaç kaç. Bu şüpheli. Görev için gelmiş olmalı. Aa. Tövbe tövbe. Birden korktum ha öyle geçilir, geçince. Git turuncu git. Korkuyorum he. Geliyorlar üzerime üzerime. Girebiliyor muyuz buraya? Saklanabiliyor muyuz? Tüh be. Saklanarak olsaydı. Ya biri yetişsin şuraya Allah aşkına. Burada var mı şey? Yok, şurada var galiba. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Sesim kısık geldiyse kusura bakmayın. Turunculu mu? Ne? Kahverengi. Şş. Allah! Kahverengi yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ay! Arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Aa! Evet, bulduk. Cesedi bulduğumuz için. Evet. Kahverengi, kahverengi. İsmini unuttum İngilizcesini. Hadi yapabiliriz. Oha, bize yanın atıyor. Neil, Neil. iki, üç oy aldı değil mi? Ee, yakalandın. Brown'muş. Br Brown, evet yapabiliriz. Şu an İngilizcem çok iyi olmadığı için adamın ne dediğini anlamıyorum. Evet, şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Benim arkadaşım öldü demiş. Evet, gö gözümün önünde öldürdü çocuğu. Gördüm çünkü. Bir tane katil kalmış anladığım kadarıyla. Evet, bakalım hemen. Görevler nerede? O biz oraya gidelim. Turuncu da birazcık şüpheli geliyor ama. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar. Turuncudan gayet uzağa gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. <laughs> Gidiyoruz yani. Bir dakika, bu o mu? Ha, yok değilmiş. Yakınken yapalım arkadaşlar bunu da.
Evet arkadaşlar, geldik kodaya ve ben hemen bunları yapacağım. Katil gelirse artık <laughs> yapacak bir şey olmuyor. Ben bunları hemen dolduracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de geldim.
Oksijen bitiyor yoksa. Evet arkadaşlar, şu an seri bir şekilde yapıyoruz. Turuncudan şu an çok şüpheliyim. Kaçacaktım da. O da diğerine gitti. Galiba o masum. Veya bana mı öyle gösteriyor? Bakayım. Kardeşim yapsana.
Ela ben de oyuna geldim.
Üç kişi gelmiş. He. Tamam hadi koşun. Aç onu kardeşim.
Ela benim yerimi bulamazsın.
Evet arkadaşlar, biri benden joinlendi galiba.
Ben gelmeyeceğim.
Kardeşim geliyor galiba. Her neyse. Evet şu an seri bir şekilde
Açıldı benim oyun.
arkadaşlar Alper'in sesini, yani kardeşimin sesini duyuyorsanız like alırım yani. Arkadaşlar evet. Bunu
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
hı hı. Evet şu an
Oyun basket oyunda. Roblox ismini bir söyleyeyim de.
arkadaşlar evet ışıkları kestiler. Acilen oraya gitmemiz gerekiyor. Biri ceset buldu galiba arkadaşlar. Evet şu an
Evet de yapma.
Ne yapıyorsun abi?
Evet arkadaşlar şu an galiba Catboy değil Turuncu Louis'den şüpheleniyorum. Aynı zamanda aynen herkes Louis'den şüpheleniyor.
Ben Ela ben senden ben senden şüpheleniyorum.
Arkadaşlar kardeşim benden join, benden joinlenmiş ve benim katil olduğumu düşünüyor. Ama siz videoda kayıtlı gördünüz. Ben ona video kayıtlarını da gösteririm zaten. Bana inanır illaki. Arkadaşlar herkes morlu Louis diyor.
Belki başka bir şey göstereceğim. Ne yap?
Mavili Catboy diyor.
Ela bu e, süre mi?
Ama
dört, üç, iki, bir, sıfır.
evet Alper. Evet arkadaşlar şu an seri bir şekilde ilerliyoruz.
sıfır.
Evet arkadaşlar doğru kişiyi tahmin etmişiz. Ve şimdi yeni elimize geçiyoruz. Bu sefer Alper de olacak. Bakalım Alper hangisiymiş? Pembe olmuş Alper.
Kahverengi sevmem.
Evet arkadaşlar. Buradan renk seçebiliyoruz galiba.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Nickname.
Ela bak önündeyim. Merhaba arkadaşlar.
Y T B R Ela
Merhaba arkadaşlar. İçinden geçebiliyorum Ela.
S
Ela buradan geçeceğim şimdi bak. Bak geçiyorum.
Close Settings Game. Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım?
Geçiyorum.
He çıktım. Merhaba demiş. Merhaba. Evet arkadaşlar belki takipçimizdir.
Bakalım.
Açılmış.
Evet arkadaşlar.
Açıldı.
Biz masumuz. Alper sen nesin?
Bilmiyorum, yazmıyor.
Alper üstte yazıyor ya. Arkadaşlar ben çok hızlı bir şekilde görevlerimi yapmaya gideceğim.
Masumum galiba, masumum.
Aa sarı git. Sarı git. Bir dakika. Ben miyim katil?
O zaman Ela'dan
Aa yok değilmişim arkadaşlar. Birden onu görünce oradaki birazcık şüpheleniyorum diyebilirim. Şimdi ben bunu yapacağım. Pembeli git benden. Aa Alper'miş bu. Merhaba Alper.
döverim seni.
Kesinlikle döversin.
Bir çıkış videodan sonra çıkışa gel.
Katil şu an arkadaşlar oksijen bitiyor. Alper oksijen yerine koş.
Oksijen, ben de gel. Ben ben seni takip edeceğim. Oksijen yerini biliyorum.
Oksijen yeri yazıyor ya. Çok az kaldı.
Hadi koş koş koş. Koş koş koş.
Buradan bir yerden olmalı. Buradan değil, buradan değil. Çık, kaç.
Kaçık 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 kaçık.
Çabuk Alper, sağdan döneceğiz. Çok az kaldı saniyeler. Allah dondum. Heh. Koş Alper koş.
Koşuyorum zaten, şu an yaptım bunu.
Arkadaşlar buradan gideceğim ben.
Dön, burada mı döneceğim?
Oksijen orada. Hadi yapabiliriz. Çok az kaldı arkadaşlar.
Ya. Burada mı?
Ne? Arkadaşlar katili bulduk.
Ne oldu? Neredesin? Ela katil kim?
Arkadaşlar büyük ihtimalle kaybedeceğiz.
Arkadaşlar ölmemize çok az kaldı.
Kapıları kilitlemiş.
Öldük ya.
Kazandılar ya.
Katiller, katiller niye Ela katil.
G G demiş. Ya kardeşim katil olmak iyi değildir. Gel sen de masum ol. Üf. Arkadaşlar ya.
Ela benim üstümde biri var.
Alper herhalde olacak. Ne zannediyorsun?
Neredesin Ela?
Beyazım önündeyim. Kör müsün?
Merhaba.
Merhaba merhaba. Bunlar Robux arkadaşlar galiba. Premium.
Arkadaşlar Roblox'lar Roblox çok güzel ama Ela alamıyor.
Alper'cim çok konuşma istersen.
Hmm. Bırak.
Arkadaşlar neyse bizim kar ben kardeşimle ara sıra kavga ediyorum. Siz hiç kafayı takmayın. Evet şu an galiba
Arkadaşlar bye, ben gidiyorum.
kesinlikle gidiyorsun Alper.
Hayır konuşmayacağım.
Arkadaşlar masum olduk.
Arkadaşlar ben sustum, bay bay. Oynuyorum tek, konuşmayacağım ben.
Arkadaşlar hemen buradakini yaptım.
Arkadaşlar Ela'yı takip ediyoruz.
Alper sen de görevleri yap üzerine basılı tutup hadi.
Dur şurada bir görev var.
Sarılı çok pis geliyor.
Bu, bu görev yapmışlar.
Ya katil ben.
Arkadaşlar bu arada dokuzuncu dakikadayız.
Ela ben ayrılıyorum senden biraz.
Tamam Alper, bir şey olmaz.
Kapı.
Bu sarılı kafaya taktım durumda. Katil bu, katil. Evet arkadaşlar, çok güzel öldük. Alper sarılıdan kaç, tamam mı o katil? Sarılı neredesin sarılı? Sarılıyı arıyor.
Sarı bura.
Alper sarılıdan kaç.
Sarı bura. Aç aç kapıyı aç kapıyı. Kaç kaç kaç.
Kaç. Heh, beni görüyor musun?
Neredesin?
Hayal ettim. Beyaz. Görmüyorsun değil mi?
Vallahi görmüyorum.
Neyse dümdüz git ben.
Adı üstünde görünmez.
Dümdüz git. Kapıyı aç üzerine tıklayıp. Geç şimdi. Beni takip et.
Nereden görünmüyorum ya? Şimdi nereden geçeyim?
Oradan geç. Heh, geç oradan.
Göremiyorum seni.
Tamam geç. Ben hayaletim. Of. Ben bu arada görevleri yapayım arkadaşlar.
Öldüm ya. Ben göreve yerine gidiyorum arkadaşlar.
Öldüğümüzde de görevleri yapabiliyormuşuz bu arada.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, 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 gidiyorum.
İyi güzel yani. Burada. Evet arkadaşlar. Ben niye kardeşime yol gösteriyorsam. Katil kazanacak ya. Bakayım.
Bana niye yol göstermiyorsun ya?
Ya kendin öğren biraz oyunu.
Öl.
Arkadaşlar cesedi buldular. Evet şu an oylama yapacağız. Kimin o sarılı? Arkadaşlar sarılı hemen şuraya yazayım. Bir dakika, sarılı. Sarılı.
Ela ben senden şüpheleniyorum.
Yellow.
Ela sen misin?
Hayır sarı.
Ben sen, Ela ben senden şüpheleniyorum.
Yellow. Alper ben öldüm.
Ela for uyumaz kedi oyunda yazıyor.
Demek ki senden şüphelenmiş biri. O sallıyor tabii ki. Patata değil arkadaşlar ya.
Sen niye benden? Ben de senden şu Ela ben Ela ben kime oy verebilirim?
Herkes başka şey söylüyor ama.
Nasıl vereceğim oy?
Alper boş ver sana oy vermeyi. Yellow, yellow, yellow yazdım.
Yellow, yellow, yellow.
Hala açmadılar ya.
Yellow ne diyorsun ya?
Basmıyorlar, oy vermiyorlar.
Ela ben sana veriyorum.
Alper ben öldüm diyorum.
Şimdi sen mum yapsın sen.
Arkadaşlar evet ya. Bir katil kaldı. Biz yine o hayalet olarak gireceğiz.
Ela neredesin sen?
Şu an içindeyim Alper.
Hay
Öldüm ya ben.
hayalet misin?
Arkadaşlar bu son turumuz olsun. Bu tur bittiğinde artık
Videomuzu bitirelim.
evet.
Arkadaşlar bu kez benim kanalıma bir video koyabilirim.
Arkadaşlar şu an Alper'in kanalı yok ama yakında kanal açabiliriz ona da. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada ben şu an şuraları, ben şurada kalmayayım.
Arkadaşlar ben görevleri yapmaya başlıyorum.
Arkadaşlar şu an ışıkları kapattılar. Işıkları açmaları lazım. Süre var galiba.
Ne sırası ya? Karanlıkta nasıl süreyi yapalım?
Ya Alper yetişmen lazım oraya. Işıkları açmak için. Ben hiçbir şey göremiyorum ki. Allah. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Siz görüyor olabilirsiniz belki ama.
Arkadaşlar benim kanalıma arkadaşlar ben yarın kanal açacağım.
Işık tutuyor herhalde bir yer. Yarın kanal açacakmış. İsmini ne koyacağım?
Onu düşünmüyorum.
Arkadaşlar bu ara açtılar ışığı.
Allah razı olsun. Başka ne mi?
Ben kardeşimin kanalını size söylerim.
Arkadaşlar e, benim
Arkadaşlar burada görevimiz varmış. Yarım kalmış galiba.
evet benim kanalımın ismini söyleyeyim mi?
Alper daha değil. Belki Alper Kardeşler T V koyacakmış ismini.
Kardeşler T V.
Her neyse arkadaşlar ben size detaylı bilgi veririm diğer videomuzda. Video çekerken gerçekten çok eğleniyoruz.
Videomda, videomda.
Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar şu an hala birini öldürmesini bekliyoruz. Oyun çok donuyor, kusura bakmayın. Sarılıyı takip etmeye karar verdim.
Arkadaşlar bir görev var, onu yapamıyorum.
Yine biri ceset buldu. Aa arkadaşlar gördüm.
Yine mi sarı?
Is yellow yazıyor. Evet.
Is yellow.
Biz o oy veremiyoruz arkadaşlar.
Evet ben oy verdim ya.
Yellow.
Ben oy verdim.
Arkadaşlar veremiyoruz.
Ben veriyorum, nasıl vereyim?
Yellow.
Ben verdim iki gözüküyor. Ben ona iki oy verdim.
Yellow.
El ikinci oy veren benim. Ben sarıya verdim.
Evet arkadaşlar bu arada Gacha Life videolarımızda şu anlık ara verdim.
Videomdan, videomdan, videolarımızdan değil.
Her neyse. Arkadaşlar yakında Gacha Life videom da gelecek. Şu an ara verdim.
Arkadaşlar Ela şu an Roblox, Roblox'ta hep biz Ela de bir video çekebiliriz. Lütfen Ela'nın kanalına abone olun.
Arkadaşlar evet şu an galiba elimiz bitmek üzere. O zaman biz de kapanışı yapalım. Ay, Alper yanıma gelir misin? Ben beyazlıyım.
Dur bir dakika. Biliyorum.
Yeni el başlamasın ya. Uzar yoksa video. on dört dakika olmuş galiba arkadaşlar. Alper yanıma gelir misin? Beyazlıyım.
Neredesin sen? Merhaba arkadaşlar.
Ha, dur öyle. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.